Berrak'ta sarılık gelişti, karaciğer yetmezliğine girdi.
Şaşırmadım. Ben de tam rezervasyonu yapmıştım. Acapulco'ya.
Arjantin'de bilmem ne dağına tırmanmayacak mıydınız?
Yok, yattı o iş. Nasıl tırmanayım? Sırtında taşıması gerekiyor kabilenin beni. Onun için de beni yaşlı kabul etmeleri için 20 sene onlarla vakit geçirmem gerekiyormuş. Ben de katil balinalarla sandal yapayım dedim.
Bu güzel fikirlerinizi erteleyin hocam. Çünkü karaciğer sorunu var. Vakayı çözemedik.
AST, ALT ve bilirubin seviyeleri çok yüksek.
Cenin nerede yalan söyler? Alt idrar yolları tıkanıklığı teşhisi koyduk. Nasıl koyduk? Çünkü alt idrar yolları tıkanıklığını gördük. Ya bu küçük yaramaz bizden bir şey saklıyorsa? Hı? Ya hikayenin tamamı bu değilse? Ya ayna sendromunun gerçek nedenini saklıyorsa bizden? Baktık mı günlüklerini karıştırdık mı? Yatağının altına baktık mı?
Eğer sorun boşaltım sisteminde değilse kalpte olabilir. Hipoplastik kalp sendromu.
Kalbinde yapısal bir sorun görülmedi.
Akciğer.
Akciğerlerine sağlıklı bir inceleme yapabilmemiz için olgunlaşmaları gerekiyor ki bu da haftalar alır.
Yok. Öyle bir vakti yok. Kadının
Ne yapacağız peki hocam? Ne diyorsunuz?
dayanamaz.
Hı?
Kesin tek bir çözümü var. Ayna sendromunun. Cenini dışarı çıkarmak.
Cenini çıkartmak mı? Daha 21 haftalıkken anne karnı dışında yaşayamaz. Bebeği öldüreceksiniz.
Cenin.
Kelime oyunu yapmak size kendinizi daha mı iyi hissettiriyor?
Evet. Kim söylemek ister? Kadına. Var mı? Gönüllü. Tek sorunumuz mesane değil. Cenini artık karnında tutamayız. Hamileliği sonlandırmamız gerekiyor.
Tamam, şimdi alsanız bebeğimi dışarıda küveze koysanız, solunum cihazına bağlasanız olmuyor mu?
Olmuyor. 2 haftası daha var. Ceninin hayatta kalabilecek olgunluğa erişmesi için 2 haftası var.
Tamam. 2 hafta daha dayanırım.
Böbreklerin için diyalize bağlısın. İdare eder böbreklerin. Ama karaciğer için diyaliz yok maalesef. 2 gün bile dayanamazsın.
Bebeğimi öldürmene izin vermeyeceğim.
Ama o seni öldürüyor.
Kürtaj yaptırmayacağım.
Tümör gibi düşün. Karnındakini. Seni hızla öldüren bir tümör gibi. Bak, bir amaç uğruna ölmeyi anlıyorum. Çocuğun için kendini feda etmeyi de anlıyorum. Ama sen kendini feda etsen bile o yaşamayacak. Ya karnındaki ölür ya da ikiniz de ölürsünüz.
Ya da sen bebeğimi iyileştirirsin ve ikimiz beraber yaşarız.
Keşke. Maalesef. Ben operasyon için gerekli ayarlamaları yaptırayım.
Onay vermiyorum. Bu durumu çözmek için 2 günün var.
Böbrekleri bitik durumda, ciddi bir dik geliştirdi. Hamileliğini sonlandırmaya ikna etmen gerekiyor.
Bebeğin akciğerlerinin gelişmesini hızlandırmak için kortikosteroid verdin mi?
Yok, ne yaptım biliyor musun? Akciğer gelişimini durdurmak için göğsünün üzerine kocaman bir ağırlık koydum. Böyle teker teker dünyadaki bütün ceninleri öldürüp insan ırkını sonlandırmaya çalışıyorum.
Ateş. Akciğerlerin gelişmesi için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ancak bu şekilde içlerini görebiliriz ve ancak bu şekilde akciğerde bir sorun var mı yok mu anlayabiliriz.
Gerçek hastam ölüyor. Hem de hızlı bir şekilde ölüyor. Beklemek gibi bir lüksüm yok. Şu anda kusura bakma ama karnındaki bir parazitten farksız. O paraziti çekip çıkarmamız gerekiyor annesinin karnından.
Ama Berrak bu durumu böyle görmüyor Ateş. Maalesef. İsmini bile koydu. Onunla sohbetler ediyordur, ne bileyim masal filan okuyordur herhalde.
Hey bak ne güzel. Dilinden anlıyorsun işte, halinden anlıyorsun. Git konuş onunla, ikna et lütfen.
Hayır.
Hamileliğini sonlandırmayarak intihar etmiş oluyor şu anda. Sen de buna müsaade ederek intihara izin vermiş oluyorsun. Benim doktoru olarak tavsiyem intihar etmemesi yönünde.
Eğer bebeğin bir doktoru olsaydı Ateş, hayatına son vermeden önce bütün olasılıkları denememizi tavsiye ederdi.
Bu tavsiye eden doktor bayağı aptal bir doktor olurdu.
Şansına küs. O doktor senin patronun.
Doktor İpek'i ikna etmen lazım.
Ne konuda ikna etmem lazım?
Hastam ölüyor. Hastayı kurtarmanın tek yolu hamileliği sonlandırmak. Ama İpek sağ olsun görmezden geliyor bu gerçeği.
Doktor vallahi beni hiç karıştırma. İpek sana çok nadir karşı çıkar. Şimdi de karşı çıkıyorsa vardır bir bildiği. Bırak.
Doktor, annelik içgüdüsü mesleki sorumluluğunun önüne geçiyor.
Ya hocam, hekimlik mesleğinin tohumu değil midir annelik içgüdüsü?
Allah, biz ne olacağız peki o zaman? He? Annelik içgüdüsü. Biz ne yapacağız? Bizden hekim olmaz mı?
Senden olsa olsa hekim oğlu olur.
Doktor ya, yine patlattın espriyi.
Doktor, bırak beni karıştırma. Yapıyorsa bir şey vardır bildiği. Ayrıca ben ona güveniyorum, tamam mı?
Bana? Bana güvenmiyor musun?
Ya her zaman sen haklı çıkacaksın diye bir kaide mi var? Belki bazen başkaları da görebilir senin göremediğin şeyleri.
Ne demişler doktor?
Ne?
Körler sağırlar birbirini ağırlar. Bir de afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.